Öncelikle Çin ile Türkiye arasında ilişkileri bir değerlendirelim. Lütfen Çin ile ticaret rekabetimizi için bir çalışmalar yapıyor musunuz?
Şimdi tabii Türkiye ile Çin arasında ilişkiler çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Ve bilhassa son 1-2 senedir çok üst düzey hükümet yetkililerimiz, Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız ve onların başbakanlarının buraya ziyaretleri, üst düzey ziyaretleri bu gelişmeleri çok hızlandırdı. Ve Çin de bir de dışarıya açılıyor artık. Yani Çin şirketleri biliyorsunuz Afrika'da çok önemli yatırımlar yapıyorlar. Bilhassa maden araştırmak konusunda, petrol konusunda Çin bankaları yurt dışında temsilcilikler açıyor. Son 3 ay içinde birçok Çin bankası Avrupa'nın önemli finans merkezlerinde şubeler açtılar. Dolayısıyla Türkiye'de tabii daha dışarıya açılan, daha Avrupa ülkeleri dışında ticaretini geliştirmeye çalışan bir ülke olduğu için bu iki ülkenin birbirleriyle ilişkilerini arttırması çok müşterek bir arzu.
Evet efendim, bir de sizin yeni bankanız için BDDK'dan bir izin bekliyordunuz. Oradaki son durum nedir? Bir de isim belli oldu mu efendim banka için?
O izin çoktan çıktı. Yani 27 Aralık'ta FIBA grubu bankanın yönetimini devraldı. Bankanın ismini de tahmin ediyorum ki önümüzdeki 3-4 hafta içinde basına açıklayacağız.
Evet efendim, bir de bankacılık, tabii Merkez Bankası'nın aldığı muzam karşılıklarını artırması gibi önlemler vardı. Siz bu önlemleri nasıl değerlendiriyorsunuz? İleride Merkez Bankası'nın hangi adımları atmasını planlıyorsunuz? Yani sizin düşünceniz neler?
Şimdi ben bu adımları doğru buluyorum. Çünkü son 12 yılda Türkiye'de banka kredileri %35 civarında arttı. Ve bu da ekonominin ısınmasına ve cari açığın yükselmesine sebep oldu. Gayri safi milli hasılanın %7'nin üzerinde bir cari açık kabul edilemez. Türkiye'nin cari açığı idealde %3 ile 4 arasında olması lazım. En fazla. Dolayısıyla Merkez Bankası ekonomiyi soğutma pahasına ve enflasyonu da etkilememesi bakımından doğru bir karar almıştır bence.
Evet efendim, bir de Merkez Bankası'nın aldığı bu kararlar sizce enflasyonda biliyorsunuz 41 yılın en büyük düşüşü yaşanıyor. Bunda etkili oldu mu enflasyondaki düşüşte?
Daha Merkez Bankası'nın aldığı kararlar böyle 1-2 ay içinde etkisi daha 3 ila 6 ay yayılır. Hemen etkisi birebir görülmez.
Evet efendim, bir de son bir soru soralım. Türkiye'de ticari ve bireysel kredilere verilen karşılıklarda yeni bir düzenleme gerekli mi sizce?
Bence şu anda değil. Yeni düzenleme gerekmiyor. İleride tabii Türkiye'de alınan tedbirler tabii dünyadaki gelişmelerle de paralel. Yani Amerika'da paranın çok bol olması Türkiye'de de otoriteleri gerek Merkez Bankası gerek hazineyi rahatsız ediyor. Çünkü o bol paranın Türkiye'ye akması, sıcak paranın Türk ekonomisinin de Türkiye'de para dengeli piyasalarında allak bullak edebiliyor. Dolayısıyla sadece Türkiye'nin kendi iç dinamikleri açısından değil, dünyadaki ekonomik dinamikler ve alınan tedbirler de Türkiye'yi etkiliyor. Onun için ileride ne kararlar alınması gerektiği ancak o zaman görüşülebilir.